Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Körfez Mutabakatı'nın tarihi ve yerinin belirlendiği öne sürüldü. Adının açıklanmasını istemeyen üst düzey bir diplomatik kaynağa göre, Körfez Uzlaşması bu ay Bahreyn Krallığı'nda düzenlenecek Körfez Zirvesi'nde gerçekleşecek. Kaynak, bu toplantıda 3 yılı aşan krizin çözümü için talepler ve şartların görüşüleceğinin altını çizdi. Kuveyt Emiri Şeyh Nevaf Al-Ahmad Al-Sabah, görüşmelerde Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'den temsilciler olacağını açıklamıştı. Ancak, uzlaşmaya Abu Dhabi'nin dahil edilmeyeceği belirtiliyor. Kuveyt gazetesi, Al-Rai'de çıkan bir haberde ise, özel Körfez heyetlerinde Körfez ve Arap sisteminin bütünlüğünü garanti altına alacak şekilde çözümler üretileceğinin altı çizildi. Ayrılık Yemen'le başladı. Siyasi analistler, gündemde olan Kuveyt bildirgesinin uzlaşma çabaları için çok faydalı olduğunu, ancak bir eylem planı içermediği sürece, uzlaşma olarak adlandırılamayacağına dikkat çektiler. Birleşik Arap Emirlikleri tarafından uzlaşma hakkında herhangi bir açıklama yapılmadı. Fakat geçen hafta Wall Street Journal, Abu Dhabi'nin uzlaşmaya dahil olmadığını doğrulamıştı. Gözlemciler ise Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu anlaşmadan çekilmesinde, Abu Dhabi'nin Yemen'de ayrılıkçı geçiş konseyine verdiği desteğin ardından Riyad yönetimiyle ters düşmesinin etkili olduğunu vurguladılar. Ayrıca, ABD Başkanlığına Joe Biden'in gelişinin Suudi Arabistan'ı Katar ile uzlaşmayı kabul etmeye yönelttiği iddia ediliyor. İsrail'le medya ortaklığı. Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail arasındaki anlaşmalar da hız kesmiyor. Abu Dhabi Medya Grubu ve İsrail I24 News, işbirliği mutabakatı imzaladı. Abu Dhabi medyası ve I24'ün hedeflerinin uyumlu olduğu duyuruldu.